Semud kavmini uyar dedi. Onlara ben uzun ömürler verdim. Çelik gibi gövdeleri, ömürleri, adamların evleri çürüyor. Evler çürüyor, yeni ev yapıyorlar ama ömürleri devam ediyor. O kadar düşünün. bin iki yüz sene. Her birinin ömrü, yani bin yaşında biri ölse ne kadar genç öldü diye feryat ediyorlar. Uzun ömürlü, çelik gibi gövdeleri. Allah öyle bir kudret verdi ki onlara. Ama onlar azıttı, tozuttu. Onlar azgınlık yaptı. Allah'ı unuttular. Çeşitli buzağlara bilmem nelere tapmaya başladılar. Allah onlara bir peygamber, içlerinden Salih Aleyhisselam. Ve Salih Aleyhisselam'ı, ey Salih dedi Allah, Semud kavmine seni peygamber seçtim. Onlara git söyle, bu uzun ömürleri, bu, bu güç, bu kudretleri benden. Onlara söyle, buzağlara, şunlara, bunlara, kayalara tapmasınlar. Allah'a dönsünler, iman etsinler. Salih peygamber Semud kavmine, ben sizin peygamberinizim. Siz taşlara, şunlara, bunlara tapıyorsunuz. Bu ömürleri size, bu gücü kudreti Allah verdi. Allah'a dönün. Semud kavmi Salih peygamberi yalanladı. Salih peygambere dediler ki, ey Salih sen bizden birisin. Sen bizden birisin, sen akıllıydın, ne oldu, sen ne saçmalıyorsun gibi. Ona
Enflasyona inat, zamlara inat, bizde zam yok indirim var.
Evet sevgili izleyenler, Sivas'ın yüksek rakımlı dağlarından hepinize merhaba. Bugün Sivas'tayız. Sivas'ın dağlarındayız sevgili izleyenler. Yıllardır ekranda izlediğiniz Arıcı Hüseyin abiye tüm ekip olarak büyük bir sürpriz yaptık. Aslında biraz emrivaki oldu. Çıktık geldik çünkü yeni sezon balsa, yeni sağım balsa gidelim, yerine gidelim, yerinde görelim, yerinde konuşalım istedik. Görsün, yerine gittin, stüdyodan konuşma diyorlar çünkü bu tip şeylerde. Anlatma kardeşim bize. Elinize alıyorsunuz bir teneke, yerini göster, kovanları göster, Arıcı Hüseyin'i göster, onunla konuş, balları görelim. Çünkü niye? Millet sofrasına Hüseyin abi bal koyamıyor artık. Artık bal almak çok zor. Nasıl et almak, tavuk almak zor?
Şu anda peynir almak, süt almak zor. Bal almak hatta imkansıza geldi. Çünkü pahalı.
Orada bir dakika dur. Biz bunu ekranlara çıkarken sözünü verdik. Zengin, fakir ayrım yapmadan her eve bal göndereceğiz.
Tamam. Yani bu yeni sağımlar, bu yeni sağımlardan gidecek.
Aynen yeni
Yeni sağım ballar gidecek. Yeni sezon arıların daha şimdi mis gibi çiçeklerden gidip yaptığı bu seneki ballar ve fiyat uygun fiyata gidecek.
uygun fiyata gidiyor. Çünkü neden biliyor musun?
Neden?
Bizde aracı yok, kurum yok, kuruluş yok.
Evet, doğru.
Tüccara ürün yok bende.
Doğru.
Gelemez benim.
Doğru.
Ben ne dedim? Halkım için, vatandaş için.
Bravo. Doğru.
Her eve misafir olacak Balcı Hüseyin.
Vay be, bravo.
Biz bunu her zaman dedik, diyeceğiz de fırsatçılık hiç yapmadık.
Fiyatlarda çok bir artış yok yani, değil mi?
Olmayacak, çok az bir şey, çok az bir şey. O da maliyetler yükseldi, teneke yükseldi, işte nakliyeler, kargolar, koli mesela, kutu, kutular.
Ya o da büyük tenekenin, kargon, kutular falan, aynen. Normal, bu normal. Bak adam dürüstçe söylüyor. Demiyor mesela başkaları gibi her şeye zam geldi. Arı Allah'ın arısı. Çiçek Allah'ın çiçeği. Gidiyor, konuyor, sana geliyor, bal yapıyor. Demiyor buralarda da artış oldu. Şimdi arı dolarla mı çalışıyor kardeşim?
Kesinlikle.
Doğru mu? Arı, arı euroyla mı?
Doğru, doğru.
Arı enflasyona göre mi gidip konuyor? Değil. Ama ne diyor dürüstçe? Senin helal olsun dürüstlüğüne bir kere daha. Diyor ki benim diyor tenekemde diyor, şu diyor kutumda diyor, bir de kargomda ufak artışlar oldu. O kadar ama diyor.
Başka yok.
Helal olsun.
Biz fırsatçılık yapmayacağız.
Çünkü bravo. Tebrik ediyorum. Vallahi tebrik ederim.
Teşekkür ederim Çağrı Bey.
Boşuna seni millet sevmiyor demek ki ekranda.
Ama geldiniz, gördünüz doğa nasıl?
Müthiş ya. Müthiş temiz hava. Müthiş yer ya.
Yüksek rakımlı yerlerdeyiz. Asfalt uzağız. Yerleşim yerlerine uzağız. Bizim öyle e,
Evet delikanlı, kardeşinin hastalığı lösemi. Ne yazık ki yapacak bir şey yok.
O zamanlar o küçük kahramanların hikayesi hep bu sonla biterdi.
Kahraman! Bak televizyon hazır, uyan. Kahraman!
Ama artık bu kaderi değiştirmenin zamanı geldi.
Kahraman! Kahraman! Bak televizyon hazır, uyan artık.
Abi,
O zamanlar çaresiz bir hastalık gibi görülen lösemide bugün tedavi başarımız yüzde doksanın üzerinde. LÖSEV tam yirmi yıldır bunun için var. O küçük kahramanların hikayesi her zaman mutlu sonla bitsin diye.